Bu akşamüstü size en sık sorulan sorular hakkında özetler geçeceğim. Buraya not aldım sizin için. Şimdi Maltese ırkı en az tüy döken ırk deniyor. Evet, en az tüy döken ırk ama yine sağlıklı besliyorsunuz, düzenli tarıyorsunuz. Taramayla alakalı videolar zaten kanalda ekli. Havlar, az havlar deniyor. Ee, evet, yine bu yetiştirmeyle alakalı yavrularımızın hepsi sadece anormal seslere havlıyor. Yani gecenin bir vakti kapıyı hızlı patlattınız, bir şey düşürdünüz, o zaman havlıyorlar. Ya da oyun oynarken havlıyorlar. Tabii ki havlayacak. Sizinle oynarken, oynarken havlayacak. Siz eve geldiğinizde havlayacak. Anormal seslere havlayacak. Ama e, yani böyle gereksiz siz evde yokken zaten bunlar havlamıyor. Anlatabiliyor muyum? Ve bunların dezibel, desibelleri de olmadı. Desibel mi o? Dezibel mi? Ne o? Dezibel. E zaten bunlar hav, havlasa da ses tonları e, öyle rahatsız edici tonda olmuyor. Havla bakayım kızım. Bir en çok sorulan soru da kokar mı? Hemen test ediyorum. Arkadaşlar tabii ki kokuyor. Hayvan bunlar. Hangi insan üç gün yıkanmadığında kokmuyor? Ya da bir insanla bir hayvanı üç gün yıkamayın. İkisini de koklayın. Bakın hangisi daha kötü kokuyor. Ama düzenli temizlediğinizde böyle ağzınızı burnunuzu sokmanız lazım ki o hayvanların kendi kokusu var. Benim en sevdiğim şey, ben rahatsız olmuyorum. Bak o rahatsız oluyor. Diva? Diva. Ne oldu aşkım? İstemiyor musun çekim? Sıcak geldi burası. Bugün aşırı bir sıcak ya. Neyse. Bunlar az yıkanıyor. Koksa da rahatsız etmiyor. Bunları sürekli deterjanla, sabunla, şampuanla yıkamamıza gerek yok. Gerek yok. Yazın sadece suyla yıkayın. Havuz gibi ortamlara sokun. Kendi evinizde varsa. Küçük şişme havuzları doldurun, girsinler. E, kokmuyorlar. Ya da kokarsa da insan kokusu gibi rahatsız edici olmuyor. Anlatabiliyor muyum? Bir sonraki en çok sık sorulan soru da dişi mi erkek mi? Ama ben bunun için özel bir video çekmek istiyorum. Çünkü uzun bir konu bu. Dişi mi erkek mi konusu bayağı tartışıldı çünkü. Mesela bir soru daha var arkadaşlar. Bu fix, yani fix sorulan saçma bir soru zaten. Ee, apartman ortamında bakılır mı? Evet. Hepsi apartman ortamında bakılıyor zaten. Çoğunluğu yüzde sekseni apartman ortamında bakılıyor. Mesela ben ne öneriyorum insanlara? Bir bebek aldınız. E, köpek bir bebek aldınız. E, tanıştırın komşularınızla. Alın kucağınıza. Merhaba, biz bu bebeğimizi aldık. İlk bir hafta on gün bizi normal karşılar mısınız? Biraz ağlayacak. Sempatik olur aslında. Değil mi Güven?
Sağ ol. Yalnız kalabilir. Ee, ona elverişli bir ortam hazırlamanız gerekiyor. Zaten onu yalnız kalmaya alışık büyüttüğünüz için o yarın öbür gün siz işe gidip geldiğinizde sevinçle sizi karşılıyor, kucağınıza atlıyor. Seviyorsunuz, öpüyorsunuz. Sizi evde karşılayan bir melek oluyor. Değil mi aşkım? Teşekkür. Bakın. Zaten boyutu bu. Bu kadar. Bu kadar bakın bunun boyutu. Böyle bu kadar. Bu kadar.